Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii, adım Muhammed Emin Orak, yirmi beş yaşındayım. Diyarbakır esnaflarından bir tanesiyim. Ee, kaç yıldır bu işi yapıyorum?
Kaç yıldır bu işi?
altı yedi senedir bu sektörün içerisindeyim.
Yöresel kıyafetlere ilgi nasıl?
Yöresel kıyafetlere ilgi nasıl? Ee, önceden daha çok talep vardı. Şu anlar biraz düştü. Yani geçim sıkıntısı, yani fiyatlardaki zamlardan dolayı. Önceden daha iyi satıyordu, daha iyi satıyorduk. Şu anlar biraz talep azaldı. Yani gençler daha çok istiyordu şu anlar. Önceden günde bir iki tane satarken şu anda haftada bir iki tane düştük. Hem fiyatlar önceden satıyordu dört yüz elli beş yüz lira maksimum. Şu an satıyoruz bin beş yüz iki bin lira kadar çıkıyor. Kalitesine göre değişiyor. Hem model model değişiyor o şekilde.
Eskiden bugüne yöresel kıyafetleri anlatır mısınız?
Eskiden bugüne. Eskiden nasıl diyeyim? Fazla talep eden yoktu. Çünkü fazla bilen yoktu. Yani bir on beş sene öncesine bakılırsa veya şu ankine bakılırsa hani önceden nasıl diyeyim? Video falan çekilmiyor, şey yapmıyordu. Ama ev arasında düğünler falan olduğundan ziyade şey yapılmıyordu. Fazla tercih edilmediğini şu an büyük kalabalık düğünler falan yapılıyor. Orada insanlar kendini güzel göstermek istiyor, yöresel giyinmek istiyor. Yöreselden ziyade yani daha şatafatlı giyinmek istiyor. Yöreselin bir kısmı da o şekilde giyiniyor. Yani gençler daha çok tavsiye ediyor bu şekilde. Öyle.
Çok fazla satıldığı dönemler oluyor mu?
Çok fazla sattık dönemler tabii oluyor. Mesela Nevruz zamanlarında çok tercih ediliyor. Ya düğün arifeleri, yani iki bayram arasında fazlalıkla tercih ediliyor. Düğün, şey zamanları tercih ediliyor. O zaman yoğun, yoğunluklar gerçekleşebiliyor. Bir tek onun için değil, bütün genel çarşı geneli, kıyafet olur, elbise olur, abiye olur. Çarşı geneli her şey tercih ediliyor. Yani düğün zamanları normal elbiseye ziyade daha çok talep oluyor.
Kimler rağbet gösteriyor?
Kimler rağbet gösteriyor? Çoğunlukla gençler rağbet gösteriyor yöresel elbiselere. Yani önceden şey yapmıyorlardı, fazla ilgi göstermiyor. Şu an nasıl? Kendini güzel gösteriyor. Yani onlar gözüne hoş geldiklerinden ziyade hep istiyorlardı. E, biz de ona karşı hani farklı modeller, farklı çeşitler üretip gönderiyoruz artık. Yani fabrikalarda falan değil, yani yüzde yüz el dikim yeni, yeni kumaşlar falan getiriyoruz. Çeyrekli modellerimizden falan getiriyoruz. O şekilde. Önceden fazla yaşlar falan tercih etmiyor. Yani yaşlar nasıl tercih ediyor? Size öyle anlatayım. Önce yaşların bedeni zaten bizim Diyarbakır çevresinde biraz kilolu olduklarından dolayı, beta beden oldukları için kendileri gidip kumaş alıp teyzelerimize diktiriyorlar.
Ee, özellikle istenilen tarzlar var mı?
Özellikle isen tarzı tabii ki de var. Mesela çeyrekli modellerimiz olur, sorani modellerimiz olur erkekler için. E, çeyrekli modeller diğerlerine ziyade biraz daha ağır, daha şık gözüküyor. Beline kemer, üstüne puşu falan atılıyor. O güzel göründü, gözü daha çok güzel göründüğünden ziyade buna tavsiye ediliyor. O şekilde.
Peki kiralık mı yoksa satılık mı?
Ama kiralık bizim çarşı geneli fazla satılık, şey, satılığa yöneliyor. Çünkü kiralama neden diye olursa Ee, mesela adama sabahleyin satıyoruz, akşamları geliyorlar. Şey yapıyorlar, diyorlar biz beğenmedik falan. Fakat giyiyorlar, yine getiriyorlar. Yani bir deforme oluyor.
Bu duruma tepkiniz nasıl oluyor?
Bu duruma tepkisi ablam fazla güzel karşılamıyoruz. Yani adam giyiyor getiren biz biliyoruz giymiş getirmiş. Fakat biz onu karşılık da veremiyoruz. Yani o yüzden daha çok satılığa doğru yöneliyoruz. Kiralama fazla tercih etmiyoruz. Yani Bağlar, Sağlık Ocağı gibi yerler daha çok tercih ediyor bu tür tarz yerleri. Fakat onlar da kirası zaten hemen hemen aynı. Mesela bir elbise biz satıyoruz bin liraysa orada satıyor, şey, kiralama ücreti altı yüz yedi yüz lira. Onlar maksimum fiyatını kendine çıkartıyor zaten.
Ekstra anlatmak, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ekstradan ne anlatabilirim? E, çarşı geneli biraz şu an zaten maddi sıkıntılar biliyorsunuz. Enflasyonu biliyorsunuz. Fiyatlar zaten biliyorsunuz. Normalde bir satılan bir elbise mesela bin lirası olmuş üç bin dört bin lira minimum. Yani hem çarşı esnafı sıkıntılı hem önceki esnaf sıkıntılı. Maddiyat çoğunlukla zaten ön planda. Yani esnaf neredeyse yok olmak üzere. E, çoğu kişi sektör değiştirmek istiyor. Nasıl, nasıl gidebileceğim? Şu an çoğu bizim çarşı elbise falan giyim sektörü olarak yoğundur. Önce elbise Diyarbakır'ın gene hepsi geliyordu buraya Diyarbakır Bağış'a falan. Oralardan sonra hepsi Bağlar, Sağlık Ocağı falan yöneldi. Ekstradan mesela telefon uygulama, Trendyol falan şey çıktı. E, A V M'ler çıktı, orada daha çok yöneldiler. E, çarşının durumu öldü. Yani nasıl yemek olsun, giyim olsun. Öyle küçük detaylar falan, yani şu tarzdan öyle volkan, volkan yani detay şeyleri daha tercih ediliyor. Yani yemek sektörü tercih ediliyor. E, giyim sektörü bu tarafta biraz yani ciddi manada düştü. O yüzden çarşı esnafı olarak biraz sıkıntılıyız. Önceden nasıl günde iki üç tane sattığımız elbiseleri şu an haftada bir tane e, maksimum iki üç tane satabiliyoruz. E, enflasyon bizi çok pis etkiledi. E, çarşı esnafı olarak zaten şikayetçiyiz bu durumdan. Yani çoğu insan te- kiralamaya doğru yöneliyor. Yani iki üç defa kira, kiraladığın zaman zaten bir elbise almış fiyatına geliyor. Ondan ziyade biz satmaya daha çok tercih ediyoruz. iki üç defa kiralayacaksın. Yani bir kere satın al, on defa giy. Öyle olması bizim daha için daha iyi, daha konforlu. Hem onlar daha memnun kalıyor, hem biz daha memnun kalıyoruz. Yani içe, aradaki diyalog fazla uzun sürmüyor. O şekilde.